Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ee, bir son dakika haberi geldi. Maalesef ki yine yetkili ama etkisiz sendika şakşakçıları ve yancıları tarafından kurumlarda insanlar yanlış bilgilendiriyorlar. Özellikle üniversitelerde, yani kampüslerde, yine göç idaresinde, gençlik sporda ve kültür turizmde özellikle biz bunları şu anda görüyoruz. Ee, sahaya çıktılar maalesef ki. Keşke bu yetkili sendikalar hep sahada olsa ama insanlar için olsa, üyeleri için olsa, hak kazanımı için olsa, üyelerin arkasında dursa, keşke bunlar olsa da biz e, bu olayların içine dahil olmasak. Değerli dostlar, bunu Sağlık Bakanlığı'nda da ara ara yapıyorlar. Şu anda daha zaman var Sağlık Bakanlığı için. E, şu an sahada değiller ama e, yıl sonuna doğru onlar da sahaya çıkacaktır, Sağlık Bakanlığı'ndaki yetkili sendika şakşakçıları. Değerli dostlar, şu anda kurumlarda az önce bahsi geçen Kültür Turizm, Göç İdaresi, Gençlik Spor gibi kurumlarda maalesef ki bu şakşakçılar e, insanların aklıyla ve zihniyle oynuyorlar. Bunlar hakikaten normal insanlar değiller. Mamaları ellerinden gitmesin diye her şeyi yapıyorlar. Çünkü o kurumlarda şu an inanılmaz güzel istifalar var. Biz de bunları istiyoruz zaten. Bir sendikanın çalışmasını istiyorsanız arkadaşlar, hak istiyorsanız, zam istiyorsanız muhalefete destek vermek zorundasınız. En kötü ihtimal var olan sendikadan istifa edeceksiniz. Bunlar toplu istifalar olursa daha güzel olur ki etrafınızda dönsünler. Haklarınızı alabilsinler. Yapılan toplu iş sözleşmesine sahip çıkabilsinler arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Bugün yine kurumlarda <clears throat> şunu söylüyorlar. Siz yetkili sendikadan istifa ederseniz doksan günlük bir hak mahrumiyeti yaşarsınız. Hak kaybı yaşarsınız. Şunu alamazsınız, bunu alamazsınız. Ya arkadaşlar, artık bunlara inanmayalım. Bakın biz defalarca paylaştık. Dayanışma dilekçesi kanundur arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi kararıdır. Ne diyor Anayasa Mahkemesi kararı, yani dayanışma dilekçesi? Ben kurumuma dayanışma dilekçesi verdiğim an hiçbir sendika üye olmak zorunda değilim. Bu saatten sonra benim kurumumda kim yetkili olursa olsun sendika olarak ben dayanışma dilekçemi verdiğim için sen aidatını alırsın, ben bütün haklarımı alırım. Geriye dönük tediye, ikramiye vesaire aklına gelebilecek bütün ücretleri ben alırım. Arkadaşlar, hiçbir sendika kanunun üstünde değildir. Hiçbir sendika dayanışma dilekçesinin üzerinde değildir. Dayanışma dilekçesi bir kanundur. Ben bugün itibariyle kurumuma dayanışma dilekçesi verdiğim zaman bütün haklardan, sosyal ve maddi olarak tüm kazanımlardan Faydalanırım. Bunların hepsini zaten kurumum veriyor. Devlet veriyor. Sendika hiç kimseye bir T L vermez arkadaşlar. Sendika ne yapar biliyor musunuz? Bugün çalışmayan sendikalar, hak alamayan sendikalar, zavallı sendikalar yetkinin bitimine iki üç ay kala beş yüz dağıtır, kart dağıtır, onu bunu dağıtır ama yardım adı altında dağıtır. Niçin? Yetkiyi alabilmek için, barajı aşabilmek için. Sizleri kandırıp sayılarınızı alarak bakanlığa göndererek yetki alabilmek için. Artık lütfen gözümüzü açalım arkadaşlar. Haklarımızı kendimiz savunalım. Bunlara hakkımızı yedirmeyelim. Herkese kolay gelsin.